Arkadaşlar selam. Yeni bir kasa açma videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Keydrop'tayız. Eğer siz de bakiye yüklemek istiyorsanız abi buraya geliyorsun, dexon yazıyorsun bak. Buraya dexon yazıyorsun. Sana yüzde yirmi bonus veriyor arkadaşlar. Ayrıca sıfır nokta beş dolar bedava para veriyor. sıfır nokta beş dolar bedava paranızı ve yüzde yirmi bonusunuzu almayı unutmayın. Bugün ne yapacağız baba? yüz seksen level olmuşuz arkadaşlar. yüz seksen levellik kasadan bir tane açarak videoya başlıyorum. Bakalım buradan ananı satayım bir Gamma Doppler versen ne güzel olur da doksan dolar geldi ya. Neyse abi geldim, iki yüz yirmi levelimiz de varmış lan. Aa, açık değil ki. Abi biz hangisinden? yüz elli levelimiz açık. yüz elli levellik kasadan arkadaşlar bir tane açıyorum. Biz iki yüz on dokuz leveliz. Aslında daha fazla açabiliriz lan. Abi Abi iki yüz levellik kasayı açmışız zaten. iki yüz yirmi levellik kasayı da açacakmışız yani. Öyleli bir şey. Şimdi arkadaşlar yüz elli levellik kasadan açıyorum bakayım. Bunu açmışız zaten. yüz bundan açıyorum. Oğlum kafam karıştı lan. Vallahi kafam karıştı. Buradan ne veriyorsun? Ver lan şu Doppler'ı. Golden Choil verdi. Kaç dolar? yüz elli bir dolar çok iyi abi. yüz on levellik kasadan açalım bir de. Bir tane de buradan açıyorum. Bedava kasalar arkadaşlar. Bunlardan güzel itemler alabiliyorsun. Şundan versen. Abi bu A K de şeye benzemiyor mu? Vandal'a benzemiyor mu? Valorant'taki Vandal'a. Güzel yani. Şimdi bir de buradan açalım. Şöyle bedava paralarımızı da kullanalım ki abi güzel bir şekilde katlayalım ya. Abi şöyle random açıyorum. Bunların hepsini ben açmam lazım. yüz levellikten açalım bir de. Bunu da açtım. doksandan açıyorum. Bunların hepsini seri seri açalım arkadaşlar. Zaten şey olacak zaten. E, sonunda zaten gösterecek. Bak şu an üç yüz seksen dokuzumuz var. Bunların hepsini seri seri açtım. Neyse arkadaşlar onları bırakalım. Biz video çekiyoruz. Onları sonra da açarız. Abi şimdi Exchanger'a girdim. beş yüz bin paramız var. Bunu verdim abi. beş yüz bine bize ne veriyorsun? yüz doksan yedi dolar güzel. Abi gelin bir şey deneyelim bak. yüz doksan yedi dolar ya. Bunu baba beş x'e bas lan. Bunu beş x'e basıyorum arkadaşlar. yüzde on yedi şansla. Alalım, alalım, alamadık. Anasını satayım ya, alamadık. Neyse, şimdi arkadaşlar hiç sıkıntımız yok. Biz güzel bir kasa savaşı yapıp güzel bir şekilde katlayıp güzel bıçaklardan alacağız abi şimdi. Joker modu açtım abi. Joker modda arkadaşlar şöyle abi benim kendi kasalarım vardı ya. Kasalarımı unuttum ki. Abi güzel katladığımız kasalar vardı. Hangi kasadan açtığımızı unuttum ya gerçekten. Abi bulmamız lazım. Gerçekten bulmamız lazım. Doğru kasayı bulursak bizim için çok iyi olur abi. Oğlum dexon var mı la? La la dexon var mı? Abi dexon kasası. Var mısın? Oğlum dexon kasası nerede? P B B var mı? O da yok.
Oğlum kasalarımız gitmiş lan. Vallahi kasalarımız gitmiş. Neyse şu Mystic kasasından arkadaşlar koyuyorum ya. Şöyle bir koydum arkadaşlar bu kasadan on beş on altı tane. Bir böyle şansımızı deneyelim abi. iki üç versus üç Borrow modu açtım. Bakalım abi. Burası total yirmi beş bin olması lazımmış. Yani şunu düşürmem lazım birazcık. Hah, tamamdır. Arkadaşlar üç bin altı yüz diyor. Ben buraya bütün paramı vereceğim. üç bin dolarlık arkadaşlar. yüzde on beşini alacağız buranın. üç versus üç güzel bir kasa savaşı açtım. Hadi güzel itemleri ver ya. Vallahi güzel itemler ver de. Çekiliş açacağım. Vallahi çekiliş açacağım. Çekiliş için item lazım ya. Gerçekten çekiliş için item lazım. İki tane Glock Fate. Ananı satayım. Wild Lotus aldı ya. Abi biz de aldık. on üç bin dolar çok iyi. Ama o da mı aldı lan? yirmi bir bin oldu. Ananı satayım. Bu ne lan? Karambit Doppler. İki tane Karambit Doppler. Oğlum bu kasa ne? Takip edemiyorum. Bir tane daha Karambit Doppler. Güzel. Baba işte böyle kasa istiyoruz biz ya. Baba bize böyle kasa lazım ya. Böyle gel bize ya. Abi burayı alalım. Şu itemlerden çok gelirse bir çekiliş açarız ya. Vallahi şu itemlerden çok gelsin, güzel bir çekiliş açalım hadi. Abi güzel bunlar da, devam. Şurayı alalım ama. Son kasa. Abi buna item gelmedi, bize de gelmedi. Güzel. Güzel. Abi yedi bin beş yüz dolar aldık arkadaşlar. Güzel. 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 yedi bin beş yüz dolara bize hangi itemler gelmiş? Böyle çekiliş için bir item var mı? Abi şu var da. Ya birazcık katlamam lazım ya. Birazcık katlayayım. Ondan sonra koyalım onu ya. Çünkü baksana, bunu verirsem param kalmıyor ki. Ya da neyse koydum ya. Sizin için değer abi. Abi Dexon kodunu kullanarak arkadaşlar bu çekilişe katılabiliyorsunuz abi. Sadece iki dolar yatıracaksınız. iki dolarla arkadaşlar böyle şu çekilişe katılabiliyorsunuz. beş bin sekiz yüz dolarlık iki dolar yatırarak bu çekilişe de katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım. Geliyor Dexon Baba geliyor arkadaşlar. Şöyle Case Battle dedim tekrardan. Abi yirmi iki bin dolarlık kasa savaşı açtı ya. Bizim paramız yok ya. Paramız bitti ya. Çekiliş açtık, bitti para. Abi şu iki bin beş yüz doları da kullanıp güzel bir şekilde katlayacağız. Bu video bu kadar.